Bazı zındıkların şeytaniyetiyle Risale-i Nur'a karşı çevrilen planlar ve hücumlar inşallah bozulacaklar. Planları münafıklar böyle müsbet hareket edilirse nereden dönerse o kar, müsbet harekete ibre dönerse münafıkların başlarına dönecek, kayıp inşallah kazanım olacak. Onun şakirtleri başkalara kıyas edilmez, dağıttırılmaz, vazgeçirilmez. Neyle? Hasan'ın etrafında değil, Nur'un etrafında. Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle mağlup edilmezler nur talebeleri. Eğer maddi müdafadan Kur'an men etmeseydi, maddi müdafa yok bizde dahilde, Kur'an bizi men etmeseydi, bu milletin can damar hükmünde umumun teveccühünü kazanan ve her tarafta bulunan o şakirtler, Şeyh Said ve Menemen, Menemen hadiseleri gibi cüzi ve neticesiz hadiselerle bulaşmazlar. Hani zındıka Said Nursi ile Şeyh Said'i karıştırdı ya, kasten tabi bilmiyorlar mı? Şeyh Said ile Said Nursi'nin başka olduğunu, hatta e, Şeyh Said, Said Nursi Hazretleri'ni, ustadımızı da gel sen bu insana katıl, e, beraber hareket edelim dedi. Ustad ne dedi? Bin seneden beri İslam'a bayraktarlık yapmış ve İslam'a hizmet etmiş olan bir milletin torunlarına kılıç çekilmez. Kılıç çekilmez. Bin seneden beri. Sen de yapma dedi ona. Ve karışmadı ve onu dinleyenleri de karıştırtmadı. Allah etmesin eğer mecburiyeti katiye derecesinde onlara zulüm edilse ve Risale-i Nur'a hücum edilse, elbette hükümeti ifade eden zındıklar ve münafıklar bin derece pişman olacaklar. Şualar üç yüz altmış iki. Böyle olursa. Başka yer okuyorum. Şualar üç yüz yetmiş iki. Bitirmek istiyorum. Bir sayfa kaldı. Düz okuyayım. Risale-i Nur'un esas mesleği olan, Risale-i Nur'un esas mesleği olan şefkat, hak ve hakikat ve vicdan bizleri siyasetle, bizleri siyasetle şiddetten, bir de okuyayım affedersiniz. Bir de okuyorum. Risale-i Nur'un esas mesleği olan şefkat, hak ve hakikat ve vicdan bizleri şiddetle siyasetten ve idareye ilişmekten men etmiş. Hem de şiddetle.
Çünkü tokada ve belaya mustahak ve küfrü mutlaka düşmüş bir iki dinsize mutalik yedi sekiz çoluk çocuk, hasta, ihtiyar masumlar bulunur. Musibet ve bela gelse o biçareler dahi yanarlar. Bunun için neticenin de husulü meşkuk olduğu halde siyaset yoluyla idare ve asayişin zararına hayat içtimaiye karış, karışmaktan şiddetle men edilmişiz. Kur'an men etmiş bizi. Benim ve Risale-i Nur'un mesleğinin esası ve otuz seneden beri bir düstur hayatım olan şefkat itibariyle bir masuma zarar gelmemek için bana zulmeden canilere değil ilişmek, belki beddua ile dahi mukabele edemiyorum. Hatta en şiddetli bir gara, garazla bana zulmeden bazı fasık, belki dinsiz zalimlere hiddet ettiğim halde değil maddi, belki beddua ile de mukabeleden beni o şefkat men ediyor.